Seher! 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 Duymuyor musun lan sen beni bir saattir? He? Niye açmıyorsun kapıyı?
Ya ben ne yaptım şimdi sana?
Sus lan, sus, sus. Bir de konuşuyor.
Vurma!
Bir de konuşuyor.
Vurma!
Adi herif. İçki içerken yakalamış. Sormuyor bile. Bir derdin mi var? Neden içiyorsun böyle diye. Ama hep senin yüzünden lan.
Vurma lütfen, vurma!
Hep senin yüzünden lan. Hep senin yüzünden. Kalk, kalk. Dur. Nereye gittiğini sanıyorsun sen lan? Çabuk oradan bana rakı getir. Patronmuş ha? Patron. Ona da soracağım. Ulan bana bak, çabuk getir şu rakıyı. Sana da soracağım. Bütün hırsımı senden alacağım lan. Çabuk rakıyı getir buraya. Çabuk. Senin çalımın kime lan böyle bardağı sert bir şekilde vuruyorsun ha? O bardakları al çabuk, adam gibi koy oraya. Çabuk. Çabuk çabuk adam gibi koy. Adam gibi koy. Zaten ne geldiyse senin yüzünden geldi başıma. Lanet karı. Lanet.
Yeter, vurma, yeter! Yeter!
Geberteceğim ulan seni. Soracağım ben sana.